İlanı aşk ediyorum, benimle evlenir misin? Beraber yaşlanmaya bir kalemde söz verir misin?
Ata Demirer'le Özge Borak bu akşam saatlerinde dünya evine girdi.
Seni seviyorum, sana söz veriyorum. İyi günde, kötü günde kadınınım diyorum.
Eyvah Eyvah filmindeki rol arkadaşı Özge Borak'la nikah masasına oturan Ata Demirer'in düğünü Kuruçeşme Adası'nda gerçekleşti.
İlanı aşk ediyorum, benimle evlenir misin?
Özge Borak düğüne Dilek Hanif imzalı bir gelinlikle katıldı.
Keyifle gidiyorum.
Gelinlik
Evet, ben tasarladım.
Ne kadar zaman aldı?
Bir buçuk ay çalıştık. Gayet hoş, sade, zarif bir gelinlik oldu. Gelin gibi.
Üzerine taşlar falan.
Evet, kristal taşlar var, inciler var. Dantel, güpür dantelden yapılmış. Çok hoş, çok hoş bir gelinlik oldu. Bilmiyorum, görünce karar verirsiniz. Oldukça zarif, hoş gelinlik.
Ata Demirer'in nikah şahitliğini Çetin Yıldırım Akın, Doktor Murat Akın ve Doktor Haşmet Pamuk yaparken Özge Borak'ın şahitleri de Simge Defne Çelik, Gökçe Boyacı Seçkinler ve Ezgi Bundak oldu.
İlanı aşk ediyorum, benimle evlenir misin? Beraber yaşlanmaya bir kalemde söz verir misin?